Ben yeni mezun arkadaşlarla çok fazla diyaloğum var. Yeni mezun arkadaşlarla çok fazla iç içeyim. Bunu da bilenler bilir. Ben genelde proje yönettiğimiz için yeni mezun arkadaşları tercih ediyorum. Biz neden? Biz genelde bir, iki tane, üç tane programı birleştiriyoruz ya da uyarlıyoruz. Bunun için yeni arkadaşlar benim her zaman gözdem. Yeni arkadaşlarla bembeyaz kağıtlar üzerinde bembeyaz şeyler yapmak benim her zaman tercih ettiğim bir şey. Ama şöyle de bir şey. Şimdi siz nerelerdesiniz? Öncelikle şimdi ben üniversitedeyken hatırlıyorum. Ben 2-3 kulübün başkanlığını, başkan yardımcılığını ya da üyeliğini yapıyordum. İşte ben hazır giyim öğretmenliği okumama rağmen işte edebiyat kulübünün başkan yardımcısıydım. Spor kulübü başkanıydım. İşte gezi kulübünün başkanıydım falan filan. Bir sürü kulüplerde de görevlerim vardı. Ya da bir sürü kulüplerde de aktif olarak bir şeyler yapıyordum. Bunu siz yapıyor musunuz?
<clears throat> Hocam ben kendi adıma konuşayım. Şu anda Google kulübünde işte marketing tarafındayım. Ben aslında şu anda bilgisayar mühendisliği okuyorum ama öncesinde de yazılım, bilgisayar programcılığı okumuştum 9 Eylül'de. Orada da birkaç kulüpte vardım. Ama oradaki olduğum kulüpler genelde işte oyun kulüpleri, daha çok işte böyle etkinlik amaçlı kulüplerdi. Orada işte farklı farklı insanlarla tanıştım. İşte backendçisiyle, bilmem necisiyle ya da sektörden hiç alakası olmayan farklı insanlarla tanıştım. Öyle yani. Projeler geliştirmiştik beraber işte. Bir tane stok takip uygulaması yapmıştık mesela.